Yani e, o günkü toplumda Kur'an-ı Kerim'i sevap kazanmak için okuyan ben bir insan olduğunu hiç okumadım. Ben duymadım. Yani şu kadarını okuyayım, daha çok sevap kazanayım. Böylece kendim işte daha çok yükseleyim şeklinde ben bir anlam, bir anlayış olduğunu hiç görmedim. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'i anlamak için, efendim e, onu e, öğrenmek için, söylediğiyle amel etmek için, hayatını ona göre şekillendirmek için okuyorlardı.
Evet.
Dolayısıyla Kur'an onları yeni bir toplum olarak şekillendirdi. Ama ne yazık ki bugün Müslümanların Kur'an'a yaklaşımlarında bir çarpıklık var, bir olumsuzluk var. Kur'an artık onların hayatlarına hükmetmiyor. Kur'an öğretilerine maalesef fazla uymuyoruz. Başka yazılmış kitaplar var, bilmem bir takım topluma efendim yön veren bir takım üstadlar var, ağabeyler var, falanlar var, filanlar var. Yani o kadar çeşitli toplumu etkileyen, yönlendiren, yanlış ne yazık ki yönlendiren unsurlar var ki. Bunlar Kur'an'ın önüne geçmiş. İnsanlar Kur'an şöyle diyor diye bir şey anlatıyorsunuz. E diyor benim üstadım böyle diyor, falan kitap böyle diyor, benim şeyhim böyle diyor, benim efendim arkadaşım böyle dedi, benim mezhebim şöyledir. Ya bütün bunlar aslında Kur'an-ı Kerim'in söylediğine göre şekillenmesi gerekirken ne yazık ki zamanla oluşan bu kültür Kur'an'ın önüne geçti ve Kur'an bunlara uydurularak anlaşılır hale geldi. Böylece Kur'an-ı Kerim özne olacağına nesne oldu. Kur'an-ı Kerim yönlendirici olacağına kendisi yönlendirilir oldu. Dünkü akşam e, sohbetinizde geçtiği gibi insanlar mesela <clears throat> Kur'an'ın herhangi bir hükmünü, bir ayetini söylüyorsunuz. E, diyor yok işte bizim mezhep, bizim üstad, bizim rivayet şöyle diyor. Yani sanki bu varlıklar, bu saydığı şeyler Allah'ın buyruklarının önünde, Allah'ın buyruklarının üstünde, Allah'ın buyruğunun üzerinde sanki hakimmiş gibi Kur'an onlara uyduruluyor. Onun için iki yakamız ne yazık ki bir araya gelmiyor ve bugün Müslümanların durumu ne yazık ki içler acısıdır.